Urfa'dayız ve integral eğitim kurslarındayız. Yanımızda da kurucu ortaklardan Numan Beyan var. İntegral eğitim kurumları olarak ne tür hizmetler veriyoruz?
Şimdi Şanlıurfa'da tek kurumsal yapıyız aslında. Dolayısıyla bizler matematik, fizik, kimya, biyoloji, Türkçe, geometri, tarih, coğrafya alanında yani tüm alanlardan çocuklarımıza hizmet vermeye çalışıyoruz.
Peki hocam, şimdi biraz daha değinelim. Sınıflarımız nasıl?
Sınıflarımız genellikle on iki kişiden oluşmakta. Öğrencilerimizin tamamı yani ses olarak, dizayn olarak her türlü imkana sahipler.
Öğrencilere ne tür faydalar sağlıyoruz ki burayı bu kadar çok tercih ediyorlar?
Türkçe ve matematik derslerinde onlara ciddi anlamda takviyeler yaparak onların bir nevi netlerini arttırmak oluyor. Çocuklar e, genellikle matematikte çok sıkıntı yaşıyorlar ki Y K S sürecini düşündüğümüzde şu an Türkiye'de matematik ortalaması yaklaşık kırk sorudan üç nokta altmışlara düşüyor. Bu da çok düşük bir e, net sayısı. Biz bu noktada öğrencilerimizi yılda iki defa hem T Y T konularını hem A Y T konularını bitirme sözü veriyoruz. Çocuklarımız da gayet memnun bir şekilde devam etmekteler.
Gelecek hedef, plan ve projeler nedir bu doğrultuda?
Hocam tabii ki kurumsal bir yapı olduğumuz için büyümek, tek hedefimiz büyümek. Eğitim sektörü içerisinde ciddi anlamda her öğrenciye hitap etmek adına e, Urfa'nın şu an üç ilçesi var zaten. O üç ilçenin e, hepsinde de biz eğitim sektöründe rol almak istiyoruz.
Son olarak bu ekranlardan bizleri izleyenlere neler derdiniz?
Ben bütün eğitim sektöründe yer alan öğretmen arkadaşlarıma sadece şunu söylüyorum. Bu öğrenciler bizim geleceğimiz. Bu şekilde yaklaşırsak biz kendi geleceğimizi oluştururuz.
İntegral eğitim kurslarında eğitime dair merak edilen bütün soruları cevapladık.